Herkese merhabalar arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Evet, biliyorsunuz ben as ben hep kanalıma P K X D videoları atıyordum. Bu sefer Elis'le Mia'nın hayranı olduğu o oyunu oynuyorum. Elis cevapla bakayım, ne oynuyorum?
Gacha Life.
Yapar mı?
Avatar World.
Evet. <laughs> Mia bildi arkadaşlar. Sonra Elis tekrarladı. Her neyse, Avatar World oynuyorum bugün. İlk defa oynadığım için yerleri de bilmiyorum. Bu yüzden bana Mia eşlik edecek.
Ben de istiyorum.
Tamam, Elis de eşlik etmek istiyormuş. Bir şeye bastım, karakter yapılıyor.
Ben daha fazla bildiğim için Elif
Ben şimdi sana ben karakter.
Yapacağım <laughs> beyaz tenli. Ee,
Hadi.
en güzel işte, ne kadar güzel beyaz tenli. Allah Allah.
Arkadaşlar bu arada eskiden beri oynuyorum Avatar World'u.
Ben bir kere yükledim, geri sildim, sonra bunlar oynamaya başladı.
Ve
Çünkü biz çok oynadık, değil mi? Değil mi kanka?
ben zaten önceden de oynuyordum.
Sonra sildim.
Hayır, oynuyordum. Sonra Mia yükledi. Sonra oynamaya devam ettim. İşte silmedim, oynuyordum. Sonra Mia da yükledi, beraber oynadık. Yoksa ben hep oynuyordum daha önce.
Ya o, o ne?
Şu şu. Bu.
Bu arada en sevdiğiniz oyun, oyunları yorumlara yazmayı unutmayın.
Ben ben
Evet. Benim en sevdiğim oyunu zaten biliyorsunuzdur artık, değil mi? Ne sizce?
P K X D.
Fake.
Evet, ikisi de tekte bildi. Evet.
Ben P K X D ve Roblox seviyorum.
Ben şu an pek istedim. Hesabımı çalmasaydı.
Evet arkadaşlar. <laughs> Kaç videodur bundan bahsediyoruz Elis'le ikimiz ama her neyse tekrar bahsedelim.
Evet arkadaşlar, niye Mia'nın hesabı çalınmasaydı?
Ya biraz buraya da gel de konuş.
Yok, ben buradan daha iyi. Mia'nın
Birazcık daha yüksek sesle ama.
Mia'nın hesabı çalınmasaydı Mia da P K X D'yi çok sevecekti ama yapacak bir şey yok.
Yani evet. Derin diye bir kız çaldı. Artık ne diyelim? Ay kel yap. Ay.
Diyelim ve hesabı bırak.
Mia bir de diyor ki ben o kızla birlikte kullanırım hesabı.
Arkadaşlar zaten biz Derin'in hesabını bulursak ele geçirdiğimizde
Ya hadi oradan ya.
bulamayacağımızı biliyoruz. Evet. Karakterin çok tatlı oluyor.
Neyse.
Kimin? Teşekkür ederim.
Türkçe konuşuyorsun.
Oluyor.
Oluyor.
Şiveyle konuşuyor ya.
Ne alaka ya? Oluyor dedim.
Nasıl bu?
Güzel. Pembe, bence beyaz ol. Ya da açık pembe yapsana.
Böyle.
Kötü de değil, güzeldir.
Ha.
Tamam, güzel.
Ne ya? Kızın karakteri nasıl güzel. Hayır. Göz rengini değiştirecek.
Ya.
Çok güzel, çok.
Değiştirelim de.
Hmm.
Şunu alayım mı?
Kanka yeni kod geldi onu.
Ne kodu?
Thank you. Thank you.
Thank you.
Ev eşyaları kodu.
Ben Avatar
Hangi oyun o?
Avatar var. Sen yok.
World. Nasıl göster kodu?
Tamam hadi.
Getir ben yazayım.
Evet arkadaşlar, şimdi karakterimizi yapalım birazcık daha. Sonra oynamaya başlayacağız. Çalışacağız diyelim.
Eşya.
Evet.
Ne eşyası?
<clears throat> Şöyle. Ya da
Parçalandım mı?
Mia'nın sesi bozuluyor arkadaşlar. Hasta oldu kendisi.
Geçmiş olsun yazın yorumlara.
Evet.
<laughs> Yorumlara her şeyi.
Her like. Oy bu ne? Her like.
Her like geçmiş olsun.
Evet. Aa, onu diyecektim. Lafı ağzımdan aldım. Bravo. Gözleri boyayalım.
Evet, burada ev turunun gelmesini istiyorsanız Avatar World'da Azra'nın kanalına elli like gelmesi lazım.
Ya o kadar da değil şimdi yani.
Tamam, on like her zaman gibi.
Klasik. Tamam. Ben yaptım karakterimi. Ben karakterimi yaptım. Mia kaç puan? Elis kaç puan? Teşekkür ederim ya. Bak gördün mü Mia? Ev nerede? Evi bulabilir misin?
Arkadaşlar siz kaç puan veriyorsunuz?
Bir de şu kod yerini bulabilir misin?
Yorumlara yazın.
Ne koy? Aa ben sohbeti ben
Şurası. Ben sana bir sürü kod yazayım mı?
Yaz.
sohbeti
Aklımda olanları yazayım.
Tamam hadi ya.
hazırlıyor. Hazır hatırlı.
Bak bu ev kodu. Eve eşya gel şuraya geçelim.
Uy kullan.
Ay dur.
Nereye?
Arkadaşlar zaten oynayanlar bilir. Bak şu eşya kodu ama sonra yaparız evi. Ee, şimdi aklımda olan kodların hepsini vereyim sana. İlk önce ev kodlarını vereyim mi?
Thank you, thank you bir şeyler dedim. Her neyse.
Evet.
Kanka önce Lunatikos'u ver.
Yazdık. Klavye neden bu kadar küçük ben? Çok güzel bir kod bu. Bak.
Lunatikos'u ver.
Ne vardı?
Eşya var içinde.
Oy.
Tam senlik YouTube kanalın için.
Evet, tam benlik. Şimdi burası evimiz mi?
Evet şimdi. Evet evin. Ama birazdan şu eşyaları da aldık, aldığımızda konuşamıyorum.
Tamam.
Aldığımızda çok güzel olacak. Kanka diğer şey ev eşya kodu neydi?
Ne?
Diğer eşya kodu.
Hangisi?
<laughs>
Lunatikos'u yazdı. Ha thank you.
Bir de
Diğer eşya kodu.
Onu hatırlamıyorum.
Ne?
Ma Aa, hayır benim her şey pembeydi değil mi?
Ay dur şuraya A geldi.
Yok ama.
It's rainy tacos.
Evet bir da geliyor alkış. Ama bu kıyafet kodu.
Hadi alkış. üç, iki, bir.
Bu yolculuğumda bana Elisa, Elis oyunda yardımcı olduğu için teşekkür ederim ve kanalımda şuralara kanalımda şuralara bir yere bırakıyorum.
yüz K abone.
Bu sefer gerçekten.
Bu telefonun.
Ay vallahi ya. <laughs>
Bu kıyafetlerini istiyorsan giydirelim şimdi.
Dur karakterimizi çıkaralım.
Ay kıyafet karakter yap diyor. Ben yapayım mı bunu?
Yap hadi. Çıkar.
Tamam, güzel bir karakter yapacağım.
Neyden bildirim geldi bu arada?
Bilmiyorum.
<laughs>
Bunu yapayım.
Şeyden geldi mi?
Hmm.
Hmm.
Papatyadan gelmedi Mia'cığım. Papatya.
Gözlerim kahverengi olsun, yeşil olsun.
It's rainy taco.
Tabii ben merak ettim.
It's rainy taco.
Arkadaşlar şimdi devam ediyoruz karakterimi.
Arkadaşlar Mia çok kıskanç biri.
Hmm. Klasik karakterimi yapmaya devam ediyorum. Benim klasik karakterim çok güzel bir karakterim.
Arkada top oynamaya gidiyor. <laughs> Evet.
Bir dakika.
Tamam.
Tamam, devam edelim. Buraya da ikinci şey bıraktım.
Uy. Devam edelim şunu açmaya.
Şimdi karakterimizi ikisini de çıkartayım.
Elis'i de çıkart. Evet.
Şimdi giydirelim, şöyle göstereyim size.
Wow, wow. Wow.
Alttaki kıyafetimiz.
Şaka mı ya?
Altta kıyafet durdu ya. Ha, alttan crop giyebilirsin. Doğru öyle.
Evet.
Ayakkabınız böyle. Sonra sen benim üstünden çıkartırsın zaten.
Kanka pizza Pizzanya ha pizzanya.
Aşırı güzel.
Bak kulaklıkta şu şekilde.
Evet.
Taç da var. Tacı da sana mı taksın?
<laughs> Taç.
Tamam, bunu böyle içine koyalım.
Tamam Mia, Mia Elis.
Pizzanya
Elis'cim şimdi giydir bana onları geri.
Pizzanya neresi?
Evli mi? Bunları mı?
Evet.
Ha, birazdan çıkartıp giydireceğiz zaten. Ee, pizzanya e, var. Pizzanya var.
Erotikos'u yazdın mı?
Evet. Evet, az önce yazdım. Arkadaşlar şimdiki kodu da yazıyoruz.
Evet arkadaşlar, bu videodan bakarak artık yazabilirsiniz bence.
Yok ben YouTube'da bir milyon tane için.
Evet.
Avatar World Code koyacağım başlığı.
Ah!
Pizzanya.
Arkadaşlar bu arada çoğu kişi bilmiyor bu kodları, yani alıp bakabilirsiniz.
Evet.
Burada da kıyafet var.
Azra oyunda ve Elis oyunda sağ olsun.
bir milyon abone. İnşallah buralara da gelebileceğiz de.
Hadi inşallah.
Kim
Bak Mia sus. Evet arkadaşlar.
Yine bir telefon daha. Kılıfını incelirsin.
Arkadaşlar kesinlikle bu videoda Mia'nın gerçek isminin olduğunu söylemeyeceğiz.
Nasıl? Kıyafet gayet güzel ve güzel kombinler.
Mük mük bal dök yala.
Ama ben Bu, bu kıyafeti hiç sevmiyorum.
Uy. <laughs> Ha evet. Ha ha. Öyle. Burası bizim ev değil mi?
Evet. İki, iki tane evin var.
Şimdi burası ev değil mi?
İstediğini yapabilirsin.
Uy.
Üç tane.
Aa, aa, üçüncü yapılmıyor ya.
Ama biri yapıyor.
Senin videonu izledim ben. Üç katlı ev mi geldi?
Evet o var. O, ama şu an onda değiliz. Neyse devam edelim. Hangi kodlar var bir bakalım.
Ben yine bir göster.
Kanka başka kod var mı ya? Aklıma gelmiyor. Bir dakika.
Ya.
Zaten üç kat.
Eşya alalım. İşte bu. Al bakalım.
Hiç yok.
Sana.
Üç, iki, bir.
Aldık. Çek.
Evet, beni Avatar World'a başlatan Elis oyunda.
Arkadaşlar bu üç katlı olan ev.
Azra silecek.
Gördüğünüz gibi. Zaten az önce burada kod kullandık.
Oo. Evet.
Evet açıyor, açtım.
Açtık.
Azra.
Evet arkadaşlar odamız geldi.
Wow.
Azra.
Ne var lan? <laughs>
Silecek değil mi?
Neyi?
Oyunu.
Hayır.
Ha şükür.
Şimdi arkadaşlar duvarların rengini yapalım.
Belki yavaş.
Bu olsun mu bunun rengi? Ya da sen seç şimdi.
Oğlum bilgisayar çok değiş.
Şey başta. Bunu mu seçmiştim? Bu güzel mi?
Tamam. Şimdi bunun rengini yapalım. Bu olsun mu buranın rengi?
Evet.
Tamam. Buranın rengi bu olsun mu?
Ne? <laughs> Neresin?
<laughs> Buranın.
<laughs> Olsun kanka.
Tamam buranın rengi bu olsun.
<laughs> Neresi o?
İyi.
Başla. Tam bu böyle dursun.
Iı. Benim odamdan kopya çekebiliriz.
Böyle olsun mu? Yok senin odandan kimse kopya çekmiyor.
<laughs> Tam böyle güzel ya.
Görse bile. <laughs> Tamam.
Ha, seninki çok kötü.
Bu böyle olsun. Tamam. Tamam.
Tamam güzel.
Tamam güzel oldu.
Evet arkadaşlar. Değişmek istediğim mobilya rengi var mı? Bu arada burada şeyler var böyle süsler. Ve bunların da rengi değişiyor.
Hı hı.
Ben böyle direkt beyaza kaçayım.
<laughs>
Bunu şöyle sus, sus olarak koyalım.
Sus olarak.
Suluklar. A, ha, aşağı git. Neyse. Bunları sen tasarlasın.
Lan.
Evet. Şimdi arkadaşlar. İlk önce şunları çıkartalım. Toca Boca'ya benziyor.
Toca bu. Evet arkadaşlar Toca Life'den biraz çalıntı ve bir, ta- bir tane değil bir sürü çalıntı var.
Çalıntı.
Toka Boka
Tabi. Kart var.
ben çalındım. Toka Boka bize mi çalmış mı bu Toka Boka'dan?
Bilmiyoruz işte öyle bir şey.
<laughs> Öyle bir.
Yani e, hani şu ev var ya arkadaşlar.
Abi.
Şömineli olan iki katlı ev ve küçük olan ev. İşte arkadaşlar o evde bir tane çiçek var. Toca Boca'da da o çiçek var. Yani benim kanalımda görebilirsiniz. Atarım ben belki o videoyu.
Kim kimi çalmış çok merak.
Evet atar.
Çalıntılar arasında farkları falan atarım. İşte işte oradan bakarsınız kim çalmış kim çalmamış diye.
Ay evden çık.
Zaten hani Toca Boca Avatar World eşyaları versus yapıyorlar ya, orada da çalıntı olduğu görünüyor zaten.
Evet. Öyleymiş.
Ama P K X'de hiçbir şeyden çalmadı. O çok narin ve çok güzel bir oyun.
<laughs>
Narin tenine bir Blue Diamond. Her kadının hakkı. Araya reklam koyuyorum. Blue Diamond. Her kadının hakkı. Tamam.
Şimdi kızım da olsun oldu.
Reklam sonu. Blue Diamond'la Azra oyunda sunar.
Ya ne alaka?
Çok alakalı. Oha what?
Bu arada cidden ne alaka?
Bir şey diyeceğim, salıncağın rengini de değiştirebilirsin.
Değiştiririz sonra.
Evet kızım
Dan taran dan daran.
Azra da orada kızını yapıyor. Azra Mia.
Azra Mia.
Mia.
Mia, Mira, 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 Mira. Gerçek ismi Mira arkadaşlar.
Adı Mira mı onun? Değil. Gerçek ismi
Gitti R harfini çıkarttırdı. Neymiş? Mira ismi kötüymüş arkadaşlar. Kötü mü sizce yani?
Ya.
<laughs> İfşa Mia ifşa.
belki Nehir.
Belki derin.
Belki Nisa.
Belki <laughs> belki derin. Kesmeyeceğim.
Diyorsun, böyle diyorsun, görünmüyor.
Ben size bir daha video çekmem ya.
Nisa bak kapıda giriyorsun, şurada böl var.
Yürüyün gidin bana ne ya, yürü git.
Böyle basıyorsun, bölüyor. Hiç mi bilmiyorsun ya?
Hayatının kışkırtmasını yaşadı şu an. Bunları eşyaları kaldırabiliyor muyuz?
Gerçek ismini söyledik diye ağlıyor mu?
Eşyaları kaldırabiliyor muyuz?
Evet, şurada bölme var. Oraya atıyorsun.
Ha yallah. <laughs> Tamam. Nasıl kapanıyor bu?
Şöyle kapanıyor.
Tamam. Teşekkürler Elis oyunda.
İkiniz de konuşmayın ben.
Arkadaşlar kanalını
Ya Mia ya bilerek fırsat bulduk küstün bizle Mia ya.
<laughs> ya bir Mia desene Mia.
Arkadaşlar Mia fırsat bulduk küstü bizle. Hep de böyle yapıyor. Hep de gıcıksın. Şaka.
İyi yapıyor.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar.
Hak edene
Alt yazı koyacağız. O sözü de keseceğiz.
kesmezsiniz oğlum.
Kes tehdit ediyor arkadaşlar bizi.
Kanka baksana papatyadan mesaj geldi.
Hemen de kanka demeye
Gelmedi gelmedi.
Ya gelsin ya.
Hem papatyayı benle ayırıyor hem de kendisi. Kanka baksana papatyadan mesaj geldi.
Arkadaşlar kendisi papatyanın düşkünü yani. Koyarım resmini de şuraya papatyanın falan. Hani papatyayı aşırı seviyor. Bu sevgi nereden geliyor? Ben de hiç anlamadım yani.
Kim?
<laughs>
Kim?
Mia papatyayı çok seviyor.
Yapma ya. Kim kim?
Ben.
Mia Mia papatyayı çok seviyor değil mi?
Ben seviyorum.
Uy.
Daha hayatta yüzünü bile görmediği kızı.
Yo gösterdin ya.
Tam sen
<laughs>
<laughs> Allah Allah.
O senin gerçek yüzünü gör.
Görsün. Ne yapayım? Allah Allah.
Ha nasıl?
Tatlış kız bir de kötülüyorsunuz ha.
Ha işte arkadaşlar. İşte böyle olur arkadaş
Doğru.
Evet arkadaşlar.
dediğiniz sizi savunur. Ee, gördüğünüz gibi Mia örnek bir arkadaş değil. Ee, <laughs>
Ay benim zaten çok arkadaşım var, gerek yok.
Bize mi gerek?
ona ona
Tamam.
Yok lan.
papatya diyor, papatya. <laughs> Papatya.
Tamam zaten Mia'nın istediği de bu.
Too!
Ya siz benim onunla aramı görmemişsiniz, duymamışsınız. Ne?
Anlatıyorsun ya.
Bilmemişsiniz.
<laughs>
Ya onlar size o kavga ettikleriniz.
Hep de kötü yanlarını anlatıyor.
Allah'ım ne anlatıyor? Aynı. Bir kere ilk iyi yanını anlattı ya.
Onunla hep video atıyorsunuz diye.
Bu arada papatya beni seviyorsan yoruma yaz.
Allah.
Bizi ayırmaya çalışıyorlar arkadaşlıklardan.
Var ya.
Ben Colette'i seviyorum.
Evet.
Colette, Colette.
Colette'i ben de seviyorum. Canım Cansu.
Colette'i ben de seviyorum canım ya.
Cansu benim kardeşim.
<laughs> Yok efendim başkası yok.
O benim ruh ikizim. <laughs> Ruh ikizim.
<laughs> Yok lan o benim ruh ikizim.
Yo benim ruh ikizim.
Senin abin var mı?
Var. Ali abi var. Hem ayrıca o zaman ben de Derin'le ruh ikiziyim.
Hangi biri?
Hesabını çalan. <laughs>
Derin'in abisi var. Sen de Derin'le ruh ikizisin.
Tamam.
Hesabını çalan kişi ruh ikizi çıktı.
Ne yürü git.
Sen Derin'in ruh ikizisin.
Vatan haini. <laughs>
Ne bile tanımıyorum.
Derin'le yaşıtmışsın.
Evet, olabilirim.
İşte olamaz.
Elis arkada sorguya çekiyor resmen.
Yo, ben kim sorguya çekmek kim?
Kadın avukat olacakmış da.
Doğru olan kişinin şahidini yaparım ben.
<laughs>
Yanlış kişinin değil.
Ben yanlış.
Uy.
Yo, ben öyle bir şey mi dedim?
Uy. <laughs> İlkokul lafları sokuyorlar.
Ama onu da mı çok?
Yo.
Evet, devam edelim.
Evet, devam edelim.
Pink bir şeyler.
Testa pik pik bana bunu. Aşağıyı göreceksin. Sen aşağıyı görmüyorsun.
Ha bu arada arkadaşlar küçük bir hatırlatma yapayım. Bu videoya on like gelirse Mia veya Elis'in e, P K X'de şifresini ifşa alıyorum. Ama eğer iki yüz abone olursam Elis'le birlikte Pink Venom söylediğimiz
Kaç lan?
on.
on gelmeyecek ki.
Sen kesin benimkini verirsin ki.
Evet arkadaşlar ve iki yüz, iki yüz abone olursak Elis'le benim Pink Venom söylediğimiz video gelecek.
Bence A, ay, A'lar diyorum küser. Bence e, yirmi like yapalım.
Evet.
Belki ben küserim. Nereden biliyorum yani.
Kesin benimkini verecek çünkü sana kıyamaz.
Yo, belki kıyar. Pek gelmez mi?
Ya belki biz onunkini.
Aa. Burası nere?
Bas bakalım, ben bastım.
Başka bir eve geçtim.
<laughs> Ben basıyorum, bas bakalım <laughs> diye.
Bas bak. <laughs> Kanka niye eşyalar hareket ediyor? Canım sıkıldı.
Yani hareket ettiriyorsun çünkü.
Ya.
<laughs>
Buraya da bassana. <laughs> Bas.
Bas,
Niye basmıyor?
bassana deyip kendi basıyor ya.
Elim çarptı, ben nereden bileyim?
Eli çarpıyormuş.
Yapamaz mı? Ya nereye götürüyorsun onu acaba?
Yarım. <laughs>
<laughs> Arkadaşlar merhaba.
Arkadaşlar merhaba.
Mutfağa gidelim. Mutfağa boş ver eşyaları.
Mutfak nerede?
Mutfak en dipte. En dip.
Endi.
En dip. <laughs> Her şey.
Evin içinden geç.
Ben basayım, sen basacaksın.
Hayır ben basacağım.
Aynı anda basalım.
Ben bastım.
Ben bastım.
Woohoo! Bir şey diyeceğim.
Wow.
Eşyalar niye hareket ediyor? Ben böyle...
Ya eşyalar öyle mi kalsın? Hareket böyle mi oturacağınız siz? Dedikodu mu yapacağınız yoksa kız doğru söyle.
Evet, dedikodu yapacağız. Hayırdır?
Azra da çok
Hayırdır?
Azra da çok dedikodu yapmak istiyor.
Yoo. Lokum kadar kız dedikodu mu ya?
Yok.
<laughs> <laughs> Öyle küçüklerden değilim yani.
Azra.
Arkadaşlar A S M R. Burayı keseceğini biliyorsun.
Duyuyorlar sanki. Duymuyorlar ki.
He, duymuyor orada burt diye ses çıkarsa. <laughs>
<laughs> Ben bile duymadım.
Neyse arkadaşlar boş verin. <laughs> Sizin işiniz. <laughs>
Arkada gülme krizleri yaşanıyor arkadaşlar. Biraz Elis ee, pis kalpli.
Ne?
<laughs>
Arkadaşlar bu videoda ilk defa Avatar World'u görünce çıldırdım.
Bu kanalda demek istedin herhalde.
Bu videoda
Bu videoda.
Allah'ım sanki diğer videolarda çıldıran bir kızım da.
Aa! Bu ne?
Fıstık yeşili kullan kız. Fıstık yeşili çok güzel.
Hangisi? Aa.
Fındık yeşili.
I.
Bunlar.
Ya. Salak salak sesler çıkarma.
Mia. Bak uçarız sana orada. <laughs>
<laughs>
Sen kuş musun?
Kanka burnunda yemek hissi var. <laughs> Çeksen de geri düş.
Mia'nın burnunda sümük var.
Keseceğini biliyorsun ve kesmeyin boşuna trip atma.
<laughs>
Neyi kestiğimizi sorgulamayın arkadaşlar. Sadece burnundaki bakteri.
Bakteri.
Antivirüs. Antu. <laughs>
Azra sen niye yanındaki şahısla video çekiyorsun?
Sana ne canım?
Niye senle video çekeyim?
Hı?
Bunu da diyorum bak.
Sende çok mu var akıl? Pardon ben akıl.
Akıllı dedim.
Doğru.
Her şeyi yanlış anladım.
<laughs>
<laughs>
Kanka baksana.
Şimdi
Arkadaşlar.
Tamam, en güzel senin olsun, tamam.
<clears throat> Ben mutfağı böyle taşıyacağım sanırım.
Zaten. Bir dakika, şöyle rengini değiştirsem mi?
Buraya.
Aa, değişiyor.
Merdiven merdiven dizmişler <laughs> bunları. Like atsa desem ne kadar olur sence?
Ee, kaç kişi beğenir?
beş milyon.
beş milyon izlenme bile almıyor.
At kafandan.
Bir şey soracağım. Saat beş.
Arkadaşlar biri geldi ve bakalım kim geldi.
Evet arkadaşlar, benim bugünkü videom bu kadardı. Umarım videomu beğenmişsinizdir ve kanalıma abone olmayı, yorum yazmayı, like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Hoşçakalın.